Mimar Sinan tam arkamda görmüş olduğunuz noktaya, tam caddenin ortasına bundan asırlar önce dört tane çeşme yaptırdı. Bu çeşmeler dört yüz sene dayandı fakat bir Fransızın eliyle yok oldu. İşte Kırk Çeşmelerin hazin hikayesi. Fatih döneminde şehrin taşradan almaya başladığı nüfusun oluşturduğu kalabalık temiz su ihtiyacını gitgide artırmıştı. Şehrin farklı noktalarına yapılan çeşmeler artık yeterli olmuyordu. Kanuni döneminde ise temiz suyun maliyeti oldukça yükselmiş, bu da halk arasında hoşnutsuzluklara neden olmuştu. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman şehre temiz su getirmesi için Mimar Sinan'ı görevlendirmişti. bin beş yüz elli üç yılında çalışmalara başlayan Mimar Sinan on yılın ardından su tesisatını tamamlamıştı. Belgrad ormanlarından aldığı suyu tarihi yarımadaya ulaştırmayı başaran Mimar Sinan'ın bu tesisinin uzunluğu elli beş kilometreyi bulmuş ve yapım maliyeti ise elli milyon akçeyi aşmıştı. Bozdoğan kemerinin dibine, yani arkamda gördüğünüz Bozdoğan kemerinin dibine kırk çeşmeleri inşa edilmişti. Tam şu anda caddenin ortasında bulunuyorlardı. Üzerlerinde ise Bizans döneminden kalmış müthiş süslemeler, tavus kuşu kabartmaları vardı. Bu çeşmeler sadece işleviyle değil, güzelliğiyle de insanı büyülüyor. Gel gelelim yüzyıllarca gürül gürül suların aktığı bu çeşmeler bin dokuz yüz kırklı yıllara gelindiğinde bulvar genişletme çalışmaları bahanesiyle yıktırıldı. Bu yıkımın baş mimarı ise Fransız şehir tasarımcısı Henri Prost'tu. Bu yıkım yol genişletmek için hiçbir tarihi esere acımayan Henri Prost'un ilk yıkımı değildi ve maalesef son yıkımı da olmayacaktı. Arkamda görmüş olduğunuz yapı günümüzdeki ismiyle Bozdoğan Su Kemeri. Yaklaşık iki bin yıllık bir tarihe sahip olan bu kemer Roma döneminde yapılmıştı ve şehrin su ihtiyacını önemli ölçüde karşılıyor. İstanbul'un fethinden sonra bu kemer onarılmış ve İstanbul'un su ihtiyacını karşılamaya devam etmiş. İşte Mimar Sinan Kırkçeşme su tesisleri sayesinde Belgrad ormanlarından suyu İstanbul'a getirmiş ve İstanbul'un birçok noktasına taksim etmişti. İstanbul'daki su sorununa çözüm bulmuştu Mimar Sinan. Yan tarafta gördüğünüz cadde üzerine Kırk Çeşmeler çeşmelerini yaptırmıştı. Bu büyüleyici güzellikteki çeşmeler bugün artık tarihin tozlu sayfalarında yerini aldı. Bu cadde üzerinden geçen araçların neredeyse hiçbiri buradaki tarihi çeşmeleri bilmiyor.